Ya, sayın seyirciler sınırlarda kaybolan umutlar isimli filmin çekimlerinde yaşanan aksilikleri bir süre önce ekranlarınıza getirmiştik. Arabaların yanlışlıkla uçurumdan düştüğü patlama sahnelerinde oyuncuların yandığı film nihayet tamamlandı. Üstelik can kaybı olmadan. Çekimleri filmlere konu olacak sınırlarda kaybolan umutlar isimli film nihayet bitti. Allah aşkına filmi bitirdik. Kazasız belasız. Ferhat Bağdır'ın yönetmenliğini yaptığı filmin çekimlerinde yaşanan aksilikler daha önce şov Haber'de ekranlara gelmişti. Yanlışlıkla uçurumdan aşağı düşürülen araba Hasan. yok? Evet. Saçı yanan bir oyuncu. <laughs> Ve son olarak görkemli bir final sahnesi. Yapılan dublajla film tamamlandı. Filmin dublajı da film kadar ilgi çekici oldu aslında. Abi liste tamam. Öğleden önce getirdik. İbrahim Tatlıses'e olan benzerliği sayesinde bir sonraki projede görev alacak Sabret Bakırcı unutulmaz repliklerle seslendirdi filmi. İstersen affederim, istersen... Mahveder ama. Yapımcı Selacettin Yamar uzun uğraşlar sonucu bitirilen filmi yakında satışa çıkaracak. Yaşanan aksiliklerden dolayı her sahnesi en az iki kere çekilen, her sahnesinde aksilikler yaşanan film yakında... Sizle beraber herhalde Türk milleti huzura kavuştu. Çünkü tabii, çok olaylı çekimler oldu. Tabii huzura. gerçekten çok kolay bir film. gerçekten yani biz bize gibi her zaman bize beraber de teşekkür ediyorum sizlere. Çok tabii ekibine.